Alo. Ne yapıyorsun? Evde misin?
Çıkacağım şimdi, ne oldu?
Yalnız mı çıkacaksın, annenle mi çıkacaksın?
Yalnız çıkacağım, niye sordun?
Hiç merak ettim.
Ya beni merak etme Can, tamam mı? Merak etme.
Hafize teyzeciğim, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim çok şükür.
Harika. Allah iyilik versin. Çöpünüzü alayım. Çiçeklerimizi ve çikolatamı şöyle vereyim size.
Bunlar ne?
Bunlar gerek çiçek olsun, gerek çikolata olsun hayatımızı güzelleştiren şeyler. Biz böyle arkadaşlarla okulda bize yardımcı olan abilerimize, ablalarımıza gidiyoruz. Gerek çiçek, gerek çikolata, böyle küçük çam sakızı çoban armağanıydı. Allah sizi inandırsın. Geçen Selim abilerdeydik. O kadar güldük, o kadar eğlendik ki anlatamam. Ama ne yaparsak yapalım sizin hakkınızı ödeyemeyiz Hafize teyzeciğim. Bizde emeğiniz gerçekten çok büyük. Hayırlı işler, kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Görüşürüz Yağmur arkadaşım. Görüşürüz Hafize teyzeciğim. Ben gidiyorum.
Gir içeri.
Anne.
Hadi gir kızım.
Anne benim gerçekten haberim yoktu yani. Olsaydı zaten sana hemen söylerdim ben.
Al şunları.
Ben niye alayım?
Yağmur. O çocukla konuştuğunuzu biliyorum. Ama artık bitti.
Nasıl yani?
Okulda karşılaşınca merhaba der geçersin. Öyle buluşmalar, gizli gizli konuşmalar, mesajlar hepsi bitti.
Ya anlamıyorum. Madem biliyordun.
Neden sustum? Neden sesimi çıkarmadım? Çünkü sen gör istedim. Bekledim. Ama sen görmeye yanaşmadın. Ben bu çocukların içindeyim yıllardır. Yüzlercesini tanıyorum. O çocuk var ya, hevesi geçince 2 gün içinde seni fırlatır atar. Kızım, kendini boşa kaptırma. O sana tamam dese, gel dese ailesi istemez.
Anne, lütfen.
Yarın öbür gün daha fazla üzülürsün. O yüzden yol yakınken bitir bu ilişkiyi. Uzatma. Başka da bir diyeceğim yok sana. Tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.